Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu sefer Örümcek Adam'la konuşacağız ama bildiğiniz üzere e, Örümcek Adam'ın çizgi film hali vardı. Spider-Man Miles Morales diye bir filmi vardı. iki bin on sekizin Aralık ayında vizyona girmişti ve iki bin yirmide çık- çıkması bekleniyordu. Hala bekleniyor çünkü Aralık'ta çıkması bekleniyor. iki bin yirmide inşallah çıkar. Ben de istiyorum. Ama koronadan dolayı yüzde yirmi beş ihtimalle çıkacak gibi gözüküyor. Bu videoda çok laf uzan-, uzatmayacağım. Böyle çok karıştırmayacağım. Şimdi videomuza hemen ge-, geçelim. Hemen hızlıca geçiş yapmak istiyorum. Artık videolarımız böyle olacak. Şimdi Miles Morales bildiğiniz gibi, e, tabii, e, halasıyla yaşıyordu. Yani gerçek hayattaki gibi zaten halasıyla yaşıyordu. Sonra, e, onun bir tane amcası vardı bildiğiniz gibi ve amcası onu, e, çok seven birisiydi ama filmde burada babası annesi de var. Tabii iki bin on sekizin filminde vardı ve burada da olması bekleniyor. Amcası bildiğiniz gibi kötüydü. E, hatta Örümcek Spider-Man'e yani Miles Morales'e, e, çok iyi resimler çizdir diyordu. Böyle, e, tren istasyonunun oraya götürüyordu. Filmi çok eskiden izledim ama hala aklımda harika bir film. Ve bildiğiniz üzere toplam on dört evrenden on dört tane örümcek adam var. Ama o filmde on dördü de yok bildiğiniz gibi. Şu dedektif Spider-Man var. E, robotu olan Spider-Man var. Domuz Spider-Man var ve Spider-Gwen var ve onun videosu da yakında gelecek. Ama Gurur Delil YouTube kanalında, Gurur Delil sıfır yedi YouTube kanalında yayında o da. Onu da eskiden çekmiştim iki üç ay önce. İzleyebilirsiniz. İyi izlenmişti o da. Sonra, e, o da harikaydı işte şey, e, Spider-Gwen var ve bir tane, e, şişman bir adamımız vardı. O dünyayı yok edecek, yarısını yok etmek istiyordu. Aynı Thanos gibi. Ama Thanos'ta hiç bağdaşlığı yok onun. Sonra, e, amcası ölüyor bildiğiniz üzere. O şişman adamın adını unuttum. Onun yüzünden ölüyor. Ve sonra Miles Morales tabi üzülüyor. Ve o, e, Miles Morales'in amcası, dayısı mı amcası mı öyle bir şey. E, çok iyi bir nişancı, onu da söyleyelim. Videoyu çok uzatmayacağım aynen. Ve, e, şu anda bir, e, şurada yayın var. O yüzden onu da gördüm. Başka bir yerden. Bu kadar diyeceğim şeyler ve ha, bu arada, e, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İçerikleri az izliyorsunuz. Geçen bir hafta önce çektiğim video çok az izlenmiş. Bayağı izlenmiş. Lütfen emeğe saygı olarak izleyin ya. Like atmayı önemli değil, izleyin. Ve şunu da söyleyeyim. E, Spider-Man bildiğiniz üzere bir tane de başka bir gerçek Spider-Man'imiz vardı bizim. Sarı saçlı bir şişman bir Spider-Man'imiz vardı. Eski evreninde gördü. Döndü ve Netflix Spider-Gwen gelecek gibi gözüküyor. Netflix ara vermezse. Tabii video sonunda kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve Gurur Delil sıfır yedi kanalında Brawl Stars videosu yayına girdi diyebilirim.